Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Çocuklar, bugün sınıfımıza yeni bir arkadaş katılıyor. Hadi arkadaşınıza bir merhaba, hoş geldin deyin. Hi, welcome.
Hi.
Hi arkadaşım, yani friend. Çocuklar, neden İngilizce konuşuyorsunuz? Hayırdır, İngilizce dersiniz falan mı var? Yok öğretmenim, arkadaşımız yabancı ya, onun için. Ah, arkadaşlar ben yabancı değilim ki. Ben Türk'üm. Kusura bakmayın, adımı söylemeyi unuttum. Merhaba, ben Ayşe. Ha? Ayşe mi? Sen Türk müsün? Nasıl olur, saçmalama. Evet arkadaşlar, ben Türk'üm. Hem yabancı olsam bu sınıfa nasıl geleyim ki? Sizin dilinizi o zaman anlamazdım. Tekrardan merhaba. Hoş geldin o zaman yeni arkadaşımız. Ay ilahi çocuklar ya. Ben de diyorum ki neden İngilizce konuşuyorlar? Allah iyiliğinizi versin. Şaşırttınız beni. Hadi bakalım şimdi arkadaşınıza oturacak bir yer bulalım. Ayşe sen şimdi şöyle gel bakalım canım. Sana bir yer bulalım. Orada otur. Tamam öğretmenim. Ay ne tatlı oyuncaklar var. Şu yukarıdaki köpeklerin tatlılığına bak. Ay sen ne tatlısın. Dur seni alayım da bir dükkanın sahibine soralım bakalım. Ne kadar mısın sen tatlı köpek? $50. Efendim abi? Ne kadar? Ney? Sen Türkçe mi konuşuyorsun? Türkçe öğrenmiş misin? Niye Türkçe öğreneyim ki? Ben zaten Türk'üm abi. Bu oyuncak ne kadar bu köpek? Aa, vallahi ben şok oldum. Ben seni yabancı sandım ya. <laughs> Sorun değil abi, herkes öyle sanıyor. Bu köpek ne kadar onu söyle. O 50 dolar ya. Evet 50 dolar. Tövbe tövbe. İlk defa böyle Türk gördüm. Ama istersen şu küçüğü 20 dolar. Onu pahalı bulduysan. Tamam. O zaman abi ben 20 dolarlık olanı alıyorum. Ya bir dakika, sana şöyle bir daha bir bakabilir miyim? <laughs> Bak abi bak. Ya neden bu kadar şaşırdın anlamadım. Yani hiç Türk'e benzemiyorsun da. Yani sınıfa da gittim, beni orada yabancı sandılar. Tamam abi, ben şunu kasada ödeyeyim. Allah Allah. Nasıl Türkmüş ya? Gerçekten ben şoklardayım şu an. Ben çocuğum kızlar. Ben de anneyim. Ben de teyzeyim. Aa, ama kızlar, kim baba olacak? Baba olmadan bu oyunu oynayamayız ki. Kızlar, şu yukarıda bir kız var ama o Türkçe bilmiyordur ya. Tüh, keşke. Parkta da başka kimse yok ki. Nasıl oynayacağız şimdi? Kusura bakmayın. Konuşmalarınıza şahit oldum da ben baba olabilirim isterseniz. Ha?
Sen Türkçe biliyor musun? Evet, merhaba. Benim adım Ayşe. Kusura bakmayın, adımı söylemeyi unuttum. Ne? Ayşe mi? Sen Türk müsün? Evet kızlar, Türk'üm. Aa, yok yok, sen şeyden gelmiş olmayasın. Arabistan'dan. Ay yok kızlar, gerçekten Türk'üm diyorum ya. Vallahi şaşırdım. E tamam baba, sen ol, oynayalım. Hadi kızlar, o zaman oyunumuza başlayalım. Baba, anne, doğru söyleyin, ben sizin çocuğunuz değil miyim? Kızım, bu saçma şey nereden çıktı böyle? O ne demek sizin kızınız değil miyim? Yani çok esmer olduğum için herkes beni yabancı sanıyor. Ay canım benim. Evet, bize hiç benzemiyorsun. Gerçekten farklı bir kız oldun. Ama ne kadar da tatlı oldun benim esmer şekerim. Ama işte insanlar öyle sanmıyor. Hep Türk olmadığımı düşünüyor. Sınıfta, oyuncak alırken, parkta. Olsun kızım. Ne güzel işte. Herkesten farklısın. Bir daha da böyle saçma laflar duymayayım. Ay vallahi evlatlık olduğumu düşünmeye başlamıştım ya. Hiç size ben şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Sarı anne, sarı baba, kapkara bir kız. Gerçekten ya, kime çekmişim? Kızım, senin dedenin büyük dedesi de böyle çok aşırı esmermiş. İnsanlar ta yedi sülalesine kadar çekebiliyor. Baba, bunu daha yeni mi söylüyorsun? Aşk olsun. Ben de kesin bu sülaleden değilim diyordum ya. Herkese bakıyordum, öyle değilim. Ay neyse arkadaşlar, ben artık bu tepkilere galiba alıştım. Siz beni görseniz Türk sanar mıydınız? Çok merak ettim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.